Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bernis Strafor Dekorasyon olarak oto yıkama, tamirhane, galeri, her yere uygun strafor logolar tasarlıyorum arkadaşlar. Bugün Abarth logosu yaptık. Yani otogaleri, oto yıkama, detailing firmalarına uygun 50 x 50 ebatlarındadır ve köpükten üretilmektedir. Dış cepheye uygun, yağmur, su hiçbir şekilde bir zarar vermez arkadaşlar. Yaklaş başkan, bir daha görelim. Boyalarımız akrilik boyadır, kabartmadır. Bunların uygulanmış video halini görmek istiyorsanız diğer sosyal platformlarda aynı isimde sayfalarım mevcuttur arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle renkler çok canlıdır, güzeldir. Güvenle kullanabilirsiniz. Tüm şehirlere, illere kargomuz vardır arkadaşlar. Kargo anlaşmamız da vardır ama kargo alıcıya aittir. Kolay gelsin.